Kapalı resim challenge.
Kapalı resim challenge.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gözümüz kapalı resim challenge yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte
Şimdi arkadaşlar kalpli emoji çizeceğiz.
emoji çizeceğiz. Ve yanında böyle gülen yüz olacak. Kalp ve gözleri de kalp. Çok zor.
Arkadaşlar kafamıza göre çizeceğiz.
Ama bir de gözlerimiz kapalı ya. Acayip.
Aynen.
1, 2, 3. İnşallah güzel oluyordur.
İnşallah. Ben 3, 2, 1.
Benim bitti. <laughs> Benimkisi daha çok benzemiş yani.
Bu ne? <laughs> Arkadaşlar ikiniz de bakar mısınız? Şöyle biraz küçük olmuş ama ben büyük.
Benim de küçük.
Ben de seninkisi yine biraz büyük.
Bakın. Bakın şu gözleri, şurada ağzı, şurada kalbi var. Bence benimkisi daha çok benzemiş.
Arkadaşlar benimkisi tepede olmuş.
Bence benimkisi daha çok benzemiş.
Bilmiyorum ama onu
Ben şuraya puan yeri yapacağım.
ben de puan yeri yapacağım arkadaşlar.
Bu kadar yeter.
Puan aldıkça artı yapacağım.
Bir.
Evet.
Hadi.
Medine bir artı.
Hadi. Tamam. Ne çizelim başka?
Ne çizelim? Gülen yüz çizelim bence.
Ama tamam olsun, tamam. Güzel. <laughs> 1, 2, 3. Evet çizdim ben. 1, 2, 3.
2, 3.
Bu sefer seninkisi daha çok benziyor.
Aynen.
Gözünü açtın değil mi? Arkadaşlar <laughs> açtı da açtı.
Açmadım.
Tamam ama izleyeceğim, görürüz.
Neyse. Evet arkadaşlar. Benimkisi bence daha çok benziyor.
Benimkisi şöyle. Gözünü açtı, gözünü.
Şöyle kendime bir
<laughs>
açmadım.
Ben biliyorum. <laughs>
Arkadaş sen de mi? Sen gözünü mü açtın?
Hayır.
Ne yazıyor arkadaşlar? Kalem mi yazıyor? Ne kazandın? Kazanmadım Medine. Kazanan yazdı arkadaşlar. He, buraya da kazananı yazacak. Tamam, anladım. Şimdi ne çizelim? Ne çizelim Medine?
Bir ayı kafası.
Seks arama arkadaşlar. Ne yapacağız?
Bir dakika, senin silgin neredeydi?
Benim silgim burada Medine. Al bakalım. Ben vallahi arkadaşlar yıldız yaptım. Ben başlıyorum şimdi.
Ne çizeceğiz?
Bekle bir yerim ayı kafası.
Ne çizecektik? Tamam, 1. 1, 1, 2, 3. Bitti benimkisi.
1, 2.
Benimkisi daha iyi olmuş.
Bu ne Medine? Tavşana benzemiş. Arkadaşlar şimdi de çizdim. Şimdi de çizdim.
Ama yemin ederim, tamam aynısını çiziyorum. Bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Aynısını çiziyorum.
Evet.
Ha böyle.
Evet arkadaşlar.
Ama bu birazcık daha böyle iyi. Tamam, okey.
Evet. Benimkisi berbat. Berbat.
Benimkisi yani bu. Ve kalp çiziyoruz.
Evet arkadaşlar. Kalp kalp kalp.
Çok kolay bu bence.
Size pembiş kalpler, mor kalpler.
Ben kalpler. Bütün her renkten kalpler, kalpler, kalpler.
Evet arkadaşlar, aklıma renk gelmediği için.
Hadi 1, 2, 3.
Gözün açık.
Yemin ederim açık değil ya. Dur, ben bu turun kazananı ben oldum. Bir dakika. Tamam. 1, 2, 3. Ne çiziyorduk?
Kalp.
Ya ben yanlış yaptım. Bir dakika. Şurayı belirleyeyim mi?
Ben açtım şu an çünkü çizdim.
Ben de açtım.
Benimkisi.
Benimkisi, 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 benimkisi.
Senin arkadaşlar onunkisi biraz kaçak var.
Açtı. <laughs>
Yemin ederim ki açmadım. Yemin ederim. Evet arkadaşlar. Bir bu kalpe bakın. Bir de Medine'nin kalbi.
Alın, bakın.
Arkadaşlar
Abla al bir dakika. Ama ya gerçekten.
altında bir çizgi var. Çizgi var.
Alın.
Çizgi var ama bak benim yok.
Bence benimkisi daha güzel.
Benimkisi.
İyi, tamam.
Bak kendi kendine biraz.
Dur, bittim.
Ha.
Zehra ama sen de kaybeden şeyini de yazacaksın. Kaç tane yaptık?
Sen 3.
1, 2, 3, 4.
4 el oynadık. Berabere şu an.
Aynen. 2 o kaybetti, 2 ben kaybettim. 2 kazandı, 2 ben kazandım.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne çizelim Medine, sana soruyorum.
Ne çizelim? Araba. Ben çok kolay.
Arkadaşlar ben korkuyorum.
Ben bunu çizerim.
Tamam.
Hadi 1, 2, 3.
Çizmek istemiyorum. Ben ne yaptım? Açtım.
Bilmiyorum ben de. Benimkisi daha çok benzemiş yani.
Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şu kalbin yanındakine.
Bana bakın yani benimkisi daha iyi oldu.
Biraz yani sadece küçük bir şey kaçırmışım arkadaşlar.
Bakın. Benimkisi daha iyi.
Aa, bir şey söyleyeceğim ben. Arkadaşlar ben gülen yüzün yanına yapmışım. Yani içine yapmışım. Ben baştan çizeceğim.
Tamam. O zaman ben de baştan çiziyorum.
Sen neden baş?
Bana ne, bana ne, bana ne.
Tamam.
2, 3. Benim bitti.
Ben çok...
Ben <laughs> Zehra tepeden <laughs> benimkisi daha iyi oldu da ben bunu istek. <laughs>
O zaman Medine baştan çiz, baştan.
Arkadaşlar benim bu. Aynen, çünkü çok kötü oluyor. İkimizin de çok kötü oluyor. Karar veremiyoruz ki.
Abi bir şey olmaz.
Ben çiziyorum. 1, 2, 3.
Şimdi kırpıyor.
Ne yapayım Zehra? Oldu.
Arkadaşlar ben benimkisi diyorum yani tekerlekleri doğru düzgün, sadece birazcık yani yukarıya kaçık kalmış. Medine'yi siyah çubuk.
Benimkisi de aynı. Tamam. Kaybedelim.
Gene Medine kaybettim.
Arkadaşlar bakın nasıl hemen kabul ediyorum.
Ama <laughs>
İnatçı kadınımız. <laughs> İnatçı keçi. Ne?
bu arada sana bir soru soracağım. Burcun ne?
Onu söyleme.
Ben söyleyeyim mi?
Bir tane söyle.
Arkadaşlar ben Burcu. He Başak Başak benim. Benim.
Aslan.
Ben söylemek istiyorum. <laughs>
Galatasaray. Ama ben Fenerbahçe'yim.
O yüzden Galatasaray diyorum.
Senin acıdım.
Adı üstünde aslan arkadaşlar.
Oo baksana yelpaze gibi gözüküyor.
Aa, arkadaşlar aynen çok güzel.
<laughs> Hadi devam. Bir.
Evet.
Ne çizeceğiz?
Evet.
Bir tane kalem çizelim. O çok kolay. Hadi hadi bir.
Aa, gözünü kapat gözünü.
Bir, iki, üç.
Kalem dedim.
Hı. Evet ben çizdim. Evet. Bana bakmasanız iyi olur arkadaşlar.
Çok fena gözüm acıyor.
Benimkisi.
Bir şey söyleyeceğim, ne oldu bak biliyor musun? Tam gözümü kapatırken tırnağım gözümün içine girdi.
<laughs> Ben de bir daha çizerim. Bunlar olmadı.
Hani göster bana göster.
Aslında şöyle yapmışım. Sonra bir tane daha kalem çizeyim dedim.
Bir şey söyleyeceğim bir dur. Bu ne?
Bir tane daha kalem çizeyim dedim.
Bu ne arkadaşlar? <laughs>
Ama bence benimkisi. Zehra yuvarlak içinden alma. Baksana benimkisi tam.
Arkadaşlar ben kendime içinde göstermek istiyorum şey.
Baksana. Arkadaşlar bence benimkisi. Bu sefer inatçı olmaz Zehra. Bakın. Yani çok belli oluyor. Ben kazanırım.
<laughs> Numaradan.
Ben seninki daha güzel. Şaka şaka. Benimkisi.
Arkadaşlar bu son turumuz.
Evet ne çizelim ama zor bir şey çizelim bu sefer.
Bir dakika senin 3-3 arkadaşlar berabere.
Şimdi son turumuz telefon çizelim bence. Bu zor olur.
Ben seçeceğim. Ben seçeceğim. Ben seçeceğim.
Ama Zehra hadi tamam.
Tişört. Tişört.
Oo kolay.
Basit.
1, 2, 3.
2. Ay bir dakika ben gözümü açıp şurada iyi noktamı belirleyeyim ha.
Evet ben bittim. Dur üstüne kalp çizeceğim. Evet.
Benimkisi oldu.
Ben şuraya bir de gülen çizebildim mi?
Ben kalp çizeceğim diye yanına çizmişim. Ama benim tişörtüm daha güzel olmuş.
<laughs>
Bakın arkadaşlar. Kalbi yanına çizeceğim diye yanına yazmışım ama tişörtüm mükemmel.
Ben de göstereceğim.
Bence benimkisi. Çünkü kolu yarık kalmış.
Orayı ben düzelttim de yani yarın da.
Çocuğun... Benimkisi.
İki elde oynayalım ya. Çok eğlenceli bence.
Tamam. Ha, <laughs> Ben anladım, ben anladım.
Hayır. Ay sana eksi koyuyor bir şey. <laughs> Ama arkadaşlar Medine 3 el kaybetti değil mi?
Hayır. Evet, 3'e kaybettim sen.
Ben 2 el kaybettim.
Ama ben kazandım. Benim 4. Senin?
Bir dakika, sana kaç tane şu an?
3 kere kazanmış.
Bir dakika, sende 7 tane var. Bende 8 tane var. Nasıl bu?
Ama sen benimkileri de yazıyorsun.
Sen neden benimki?
Ben seni yazmadım.
Ama neyse. Evet. Ama o zaman da bir şey söyleyeceğim. Benim yeri oluyor. Ay pardon, 5 oluyor. Ne yapacağız?
Bana ne arkadaşım?
Sen 4 el kazandın. 3 el kaybettin. Aa, ben bu elimde kaybettiğimi yazmadım. Ama şimdi de 6 oldu.
Belki bir tane elle kazanmışsındır. Kalpte kazansın, sen onu yazdın mı?
Arkadaşlar ben kalpte kazandığımı yazmamışım.
Heh, bak. Ama eşit oldu.
Tamam eşit işte. 2 yok, bir el daha oynayacağım.
Tamam, bir el daha oynayalım. Bu sefer kalp.
Aa bir dakika. Benim bir eksim olması lazım değil mi? Aa, bir dakika, ben çizdim mi? Ben çarpı bir tane çizmiştim.
Evet.
Silgiyi ver. Değil mi? Hatta ben yanlışlıkla bir beni dinle, bir beni dinle, bir beni dinle.
Hayır sen çizme. Hayır çizmedin.
Hatta bak ben sana dedim ki az kalsın buraya çiziyordum dedim. Sonra buraya çizdim, hatırlamadın mı? Seni buraya ağaç yazıyordum hatta.
Ha.
Bir daha çizmişim arkadaşlar. Bu nasıl bir şanssızlıktı?
Hadi tamam. Bu son el.
İki el daha oynuyoruz.
Hayır bu son.
İki, iki.
Son olsun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ya biz şu an berabereyiz.
Evet. Neyse hemen devam ediyoruz.
Ne çizelim?
O zaman iki kere oynuyoruz.
3 el oynuyoruz.
Hayır ya Zehra uzatma.
Tamam tamam, 1 1 1 1 1.
Tamam hadi. Ne çizelim?
Evet.
Ama bu sefer çok zor olsun. Bak telefon çizelim.
Ya lamba ya telefon.
Ya lamba ya telefon mu?
Lamba şu lambalardan ya telefon.
Oh.
Bu lamba olsun ya. Lamba kolay.
Telefon.
Bence lamba. Ben lamba diyorum. Lambayı ben çiziyorum, bana ne? Hadi bir.
O zaman Metin iki el oynayalım.
Tamam.
Bir lamba bir telefon.
Bir.
Şimdi telefon. Telefon.
Hayır. Tamam işte tamam, telefon telefon olsun. Çeke çeke.
Bir dakika, ne çiziyoruz?
Telefon.
Ben iPhone çizmeyeceğim.
iPhone nasıl çizeceksin? Samsung yazayım şuraya. Yo, Huawei yazayım. Huawei.
Ben Samsung yapmaya karar verdim. Yalnız sığmadı arkadaşlarım.
Yazdım ben.
Yani mouse'cukken yazıyormuş gibi yapacağım. Bir de şöyle ekran görüntüsü yapmak istiyorum.
Benim bitti.
Bir şey söyleyeceğim. Ben buraya balık yapayım diye ne yapmışım bakar mısın?
Ben.
Ben kazandım. Arkadaşlar ben.
Hayır ben. Ya arkadaşlar şuna bakar mısınız? Şu.
Bir benimkine bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Berabere.
Berabere maalesef.
Tamam, ben kendime artı koyuyorum. Bir de eksi koyuyorum.
Ben de.
Evet arkadaşlar, ben 5 tane kazanımın oldu. Senin?
Benim de 5 tane. Benim 3 kaybeden oldu.
Benim 4 kaybedenim oldu.
Berabere arkadaşlar ya.
Aynen. Beraber.
Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Öpücüklerimizi gönderiyoruz.
Bay bay.
Kalp kalp kalp.
Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.